Merhaba, benim ismim Masal. Size bugün bu kitabı anlatacağım. Kitabın ismi Çilli Begonya. Çilli Begonya ile sürekli dalga geçiyorlarmış ama aslında dalga geçmiyorlar. Şaka yapıyorlar. Kurtulmak için şunları denemiş. Limon suyunu denemiş. Yüzünü boyamayı denemiş. Bir de saklanarak denemiş. Saklanmış. Üstünü başını her yerini giyinmiş. Yüzünü de kar maskesi yapıp kaplamış. Okula giderken de takıyormuş. Çilli Begonya acaba nerede diye sormuşlar. Çilli Begonya'yı bulamayınca akşam bir tane parkta otururken Çilli Begonya bir tane bebek çekiştirmeye başlamış. Sonra anne anne diye bağırmış. Annesi gelmiş. Benim de çocukken bu kadar çillerim vardı demiş. Arkadaşlarının sesini duymuş. Arkadaşları neredeydin Çilli Begonya, hasta mıydın? Bugün niye gelmedin? Seni bugün gelen arkadaşımızla tanıştıracağım. Yüzünde kar maskesiyle dolaşıyor demişler. Demiş ve büyüdükçe çillerin ayrılacağını anlamış. Sonra büyür zaman geçmiş geçmiş. Çilleri hakkında artık hiçbir şeyden şey değilmiş ve burada böyleymiş. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.